Evet dostlar, Azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes bir lezzet olan evlerimizde sık sık yapmış olduğumuz sıkma tarifini vereceğiz. Sıkmamızı nasıl yapıyoruz, yaparken nelere dikkat ediyoruz, bunları sizlere detaylı olarak anlatmaya, göstermeye çalışacağız. İlk olarak sıkmamızın içini hazırlamayla başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 3 adet yeşil biberimiz var. Bir baş soğanımız var. Bir baş temizlenmiş sarımsağımız var. Şurada da büyüklü küçüklü 10 adet patatesimiz yer almakta. İlk saymış olduğumuz malzemeler aynı kalabilir. Patatesi de siz istediğiniz şekilde arttırıp azaltabilirsiniz. Biz şu anda şöyle küçüklü büyüklü 10 adet patatesimizi güzelce soyup hazırladık. Şimdi ilk olarak soğanımızı küp küp doğruyoruz. Soğanlarımızı küp küp doğrayıp tavamızın içerisine aldık. Şimdi de burada temizlemiş olduğumuz sarımsaklarımızı küçük küçük doğrayıp onları da tavamızın içerisine alıyoruz. Sarımsaklarımızı da tavamızın içerisine koyduk. Şimdi sıra geldi biberlerimizi doğrama işlemine. Biberlerimizi de yine küçük küçük olacak şekilde doğruyoruz. Biberlerimizi de tavamızın içerisine yerleştirdik. Tavamızı ocağımıza koyduk. Şimdi kavurma işlemine başlayacağız. Kavurmak için göz kararı güzelce sızma zeytinyağımızı tavamızın içerisine ekliyoruz ve güzelce kavurma işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada tavamızın içerisine yarım tatlı kaşığı tuzumuzu atıyoruz ki daha güzel, daha hızlı kavrulsun diye. Tavamızdaki malzemelerimiz kavrulurken burada patateslerimizi küçük küçük ince ince doğrama işlemine devam ediyoruz. Tavamızın içerisinde soğan, sarımsak, yeşil biber üçlümüz güzelce kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı biber salçamızı ekliyoruz. Ardından tavamızda salçayla beraber diğer malzemelerimizle yaklaşık 2-3 dakika daha kavurma işlemine devam ediyoruz. Salçamızı da güzelce kavurduktan sonra ince ince doğramış olduğumuz patateslerimizi güzelce içerisine ekleyip karıştırıyoruz. Salçalarımızı, biberlerimizi, sarımsaklarımızı, soğanlarımızı güzelce patatesle homojen bir hale gelinceye kadar güzelce karıştırdıktan sonra baharat eklemesine geçiyoruz. İlk olarak bir tatlı kaşığı kimyonumuzu ekliyoruz. Ardından ortalama bir çay kaşığı pul biberimizi ekliyoruz. Ardından içerisine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Ardından güzelce içerisindeki malzemelerimizi karıştırıyoruz. Malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra su ekleme aşamasına geçiyoruz. İlk olarak bir su bardağı suyumuzu döküyoruz. Ardından ikinci su bardağı suyumuzu da güzelce döküyoruz ve yine güzelce karıştırıyoruz. Suyumuzu ekledikten sonra patateslerimiz yumuşayıncaya kadar bu şekilde pişirme işlemine devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi patatesimizin iç harcı tavamızda yaklaşık 15 dakika piştikten sonra patateslerimiz yumuşadı, pişti ve ocaktan indirdik. Bu şekilde borcamımızın içerisine aldık. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı kuru nanemizi ekliyoruz.
Kuru nanemizi ekledikten sonra güzelce iç harcımızı karıştırıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Ardından sıkma için hamurumuzu hazırlama aşamasına başlıyoruz. Sıkmamızın hamuru için bir kabımıza 4 su bardağı unumuzu ekledik. Ardından hamurumuzun yumuşak olması için 1 yemek kaşığı zeytinyağımızı ekliyoruz. 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Kademeli olarak ılık suyumuzu kabımızın içerisine döküp yavaş yavaş yoğurma işlemine başlıyoruz. Burada suyun ılık olmasına dikkat edelim ve suyu kademeli olarak ekleyeceğiz. Kademeli olarak ekleyip yoğurma işlemine o şekilde devam ediyoruz. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Burada 1,5 su bardağı ılık su yeterli oldu. Yarım su bardağı ılık suyumuz arttı. 1,5 su bardağı ılık suyla hamurumuzu şöyle güzel bir kıvama getirdik. Bu şekilde kıvama getirdikten sonra bezeleme aşamasına geçiyoruz. Bezelerimizi koyacak olduğumuz kabımızın altına şöyle güzelce unumuzu serpiştiriyoruz ve güzelce bezelerimizi yerleştiriyoruz. Şu şekilde bezelerimizi bu büyüklükte yapıp tahtamızın üzerine güzelce yerleştiriyoruz. Ne çok büyük olacak bezelerimiz ne de çok küçük olacak. Orta büyüklükte bezeler yapıyoruz. Yapmış olduğumuz 4 su bardağı unumuzdan 10 adet bezemizi elde ettik. Şimdi sıra geldi diğer işlemlerimize. Şimdi bezemizi güzelce açacağız. Bezemizi açmadan önce açacak olduğumuz yeri önce güzelce bir unluyoruz. Unladıktan sonra oklava yardımı ile güzelce bezelerimizi açıyoruz. Burada hamur bezemizi açarken olabildiğince ince açmaya özen gösterelim. Niçin ince açmamız gerekiyor? Çok kalın açarsak sadece hamur yiyormuş gibi bir hissiyat oluyor. O hissiyatın olmaması için bezemizi olabildiğince açmaya gayret ediyoruz. Bu şekilde açmamız yeterli olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi bezelerimizi bu şekilde incecik olacak şekilde açma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi açmış olduğumuz bu bezelerimizi güzelce pişireceğiz. Pişirdikten sonra da iç harcımızı içerisine yerleştireceğiz. Öncelikle tavamızı ocağımızın üzerine koyduk. Güzelce tavamızı ısıttıktan sonra hamurumuzu güzelce tavamızın içerisine yerleştiriyoruz. Çok bekletmeden hemen diğer tarafını da şöyle güzelce çeviriyoruz. Hamurumuzu birkaç defa çevirerek pişirme işlemine devam ediyoruz. Kızarmaya başladığı zaman tavamızın içerisinden alacağız. Bakın yavaştan kızarmaya başladı. Bakın hamurumuz ne kadar güzelce kabarıyor. Yavaştan pişmeye başladı hamurumuz. Burada bu kabarmanın en büyük nedenlerinden bir tanesi hamurumuzu yaparken ılık suyla yapmamızdan kaynaklanıyor. İşte burada yapmış olduğumuz püf noktalar bizi bu güzel sonuçlarla karşı karşıya getiriyor. Hamurumuzun pişme işlemi tamamlandı. Hamurumuzu tavamızdan indirdikten sonra hazırlamış olduğumuz harcımızı yemek kaşığı yardımıyla şöyle güzelce gezdirerek serdiriyoruz. Şöyle 1,5 yemek kaşığı iç harcımızı hamurumuzun içerisine koyduktan sonra güzelce sarıyoruz. Burada sararken biraz sert sarmaya özen gösterelim. Bu şekilde güzelce sıkmamızı sarıyoruz.
Ve sıkmamız hazır halde. Evet, görmüş olduğunuz gibi enfes bir sıkma yaptık. Bu sıkmamızı gevrememesi için de şu şekilde bir örtünün altına koyup diğer işlemlerimizde aynı şekilde devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sıkmalarımızı güzelce yaptık, tamamladık. Gayet güzel oldu, gayet yumuşak oldu. Sizler de bu vermiş olduğumuz tarif ile çok güzel, çok lezzetli sıkmalarınızı evinizde çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi sıkmalarımızın yumuşaklığını göstermek adına bir tanesini bölmek istiyorum. Şurada bakın, bir tane sıkmamız var. Gayet güzel şekilde bölünüyor. Hem hamuru çok güzel oldu hem de kıvamı, içi çok lezzetli, çok güzel oldu. Sıkmalarımızın tadına da baktık. Gayet sizlerin ağzına layık bir sıkma elde etmiş bulunmaktayız. Sizler de bu tarif ile çok güzel sıkmaları evinizde yapabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.